Dostlar selamlar. Hepimizin merak ettiği bir şey var. Küresel neden kaldırıldı ve geri gelme ihtimali var mı? Ben bunu bugün Supercell'e sordum. Önceden bir kez daha sorduğum için merhaba bir kez daha sormuştum fakat cevabı tam olarak hatırlamadığım için tekrar sormak istiyorum. Sorum şu: küresel sistemi tekrar gelecek mi? O zamanlar yeni güncelleme olduğu için güncelleme ile ilgili bazı bilgileri aşağıdaki menüde topladık. Aradığınız yanıtı burada bulamazsanız destek temsilcisine ulaş düğmesine dokunun. Destek temsilcisine ulaş dedim ve mesajınız için teşekkürler. Bir destek temsilcisi en kısa sürede size dönüş yapacak. Lütfen biraz bekleyin. En sonunda beklediğim cevap geldi. Merhaba şef, ben destek ekibinden Ahmet, bize ulaştığın için teşekkürler. Daha önce de açıkladığımız gibi küresel sohbeti kurarken tek hedefimiz dünyanın dört bir yanındaki şefler arasında sosyal etkileşimi mümkün kılan bir sosyal bir merkez oluşturmaktı. Bu asıl çaba olsa da ne yazık ki gerçekler bize bir ders verdi. Aylarca ve yıllarca birçok oyuncu küreseli kötü niyetli kullanmak için birçok strateji geliştirdi ve bütünlüğü bozdu. Kimsenin huzursuz ya da rahatsız olmasını istemiyoruz. O yüzden küresel sohbeti oyundan tamamen kaldırdık. Farklı bir konuda yardıma ihtiyacın olursa bize yazmaktan çekinme, sana yardımcı olmak beni fazlasıyla mutlu eder. Saygı ve sevgilerimle. Yani dostlar buradan anladığımız şu ki küreselde hesap çalma olaylarının çok olduğu için, argo kelimelerin çok sık kullanıldığı için vesaire bunun gibi şeylerden ötürü küresel kaldırıldı ve bir daha gelmeyecek. Bu sorunun cevabı burada bitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma destek vermek için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.